Evet sevgili takipçilerim, bu hafta değişik bir içerikle karşınızdayım. Öncelikle bir videomuz var. Bunu izleyelim. Bunun üzerinde neler yapacağız onu o zaman konuşalım.
Ben yapmadım çünkü.
Ya ders konuşacaksanız içeri geçin, benim de kafamı şişirmeyin.
Baba ben ders çalışacağım. Bilgisayarın şifresini açar mısın?
Bak bilgisayar açacağım. Yalnız oyun oynarsan Poyraz kötü ederim seni. Sana söyleyeyim.
Tamam baba.
Baba senin oğlun biraz zor oynuyor.
Oyna. Poyraz oyun oynuyorsun değil mi? Bana ne dedin sen?
Hayır baba, vallahi puanıma bakıyordum.
Oh canıma değsin.
Baba bak bana Öykü ne yapıyor ya?
Kapat hadi, kapat hadi. Kapat, uzat.
Baba Öykü dün duş aldı, bugün banyoya giriyor.
Ne var burada, yıkansın.
Ama elektrik suyu çok geliyor, sen ödemiyorsun baba.
Haklısın. Öykü! Gel buraya hemen.
Ben duşa girmedim ki baba. Ben oraları yıkacaktım.
Hayır baba, yanına avlu almıştı.
Ya usandırdınız valla, şu ispiyonlarınız beni bitirdi be.
Hep senin yüzünden babamı üzüyorsun.
Evet arkadaşlar, videomuzu izledik. Şimdi bu video ortalama en az bir dört beş yılı vardır rahat. Şimdi bunu bu şartlarda bugün çekeceğiz. Sizlerle beraber çekeceğiz. Sonra bunu hep beraber montajlayacağız. Kamera arkası olsun, çekim esnasında neler yapıyoruz olsun ve yıllar sonra Öykü ile Poyraz'ı aynı rolleri yaparken görmek bakalım keyifli olacak mı? Hadi videoya geçelim.
Bize de matematikte bunu verdiler işte. Çok saçma değil mi ya?
Ya ders konuşacaksanız içeri geçin, benim de kafamı şişirmeyin. Dur dur. Otur.
Baba, ben bilgisayarda ders çalışacağım da şifresini açar mısın? iki üç.
Bak şifreyi açacağım ama o bilgisayarda oyun oynarsan var ya, seni kötü ederim.
Tamam baba. Hadi be, bin artık arabaya.
Öykü şuradan bakıyorsun şimdi babacığım. Onu görmüşsün. Biraz daha o vücudunu göster. Böyle kafanı sallıyorsun.
Um,
Tamam, buradaki sahnemiz bitti.
biliyorum biliyorum.
Heh. Bir, iki, motor.
Baba senin oğlun...
Bak ne dedim? Baba burada.
Ha, özür dilerim pardon. Dikkat etmedim.
Motor.
Baba senin oğlun Valorant oynuyor.
Oyun ismi Valorant değil. G T A beş o.
G T A... Lan bab...
Hadi.
Kapatmıyorum ha.
Motor.
Baba senin oğlun G T A beş oynuyor.
Tamam, tut. Ne? Oyun mu oynuyor? Tamam. Tamam, burayı çektik. Şimdi odaya geçeceğiz. Dur dur. Poyraz, hani ders çalışacaktın sen? Oyun oynuyorsun.
Baba ben kanalıma bakıyordum.
Tamam, burada bitirdik. Şimdi oradan gel. Bir, iki, üç. Heh. Poyraz şimdi sen buradan çekiyorsun bizi. Bak şu hareketi yapıyoruz.
Bak bak Öykü ne yapıyor gelecek.
Şu hareketi yapıyoruz. Bak.
Baba bak bana Öykü ne yapıyor ya?
Hadi. Bir.
Bir, iki.
Bak bana bak bana Öykü ne yapıyor?
Bırak sen, hadi bırak. Kalk. Kapat o bilgisayarı da. Tamam. Otur.
Baba Öykü dün duş aldı. Bugün de duş alıyor.
Tamam.
Ben geliyorum şimdi.
Öykü sen lafımı takip et.
Ben de geliyorum.
Ben orada ben ilk önce bir şey diyorum.
Sus sus sus.
Ne var burada, yıkansın. Tut.
Ne var bunda yıkansın?
Bir, iki, üç.
Ne var oğlum bunda, yıkansın. Bir daha diyeceğiz.
Üç.
Kız dur bir dur. Evet.
Üç.
Ne var oğlum bunda? Yıkansın. Şu ışıkları yak.
O zaman duman
Yine çok güzel.
Işık yok.
Al.
yoktu, duman duman yok.
Işık yok.
Işık ne yok?
Bir, iki.
Ama elektrik suyu...
Ya sesini değiştir.
Ya değiştirme baba, hastayım normal.
İnce biraz. Ya tamam. Bir, iki, üç.
Ama elektrik suyu çok geliyor baba.
Sen ödeyemiyorsun demiyor mu oğlum?
Tamam.
Evet.
Bir, iki, üç.
Baba elektrik suyu çok geliyor.
Baba başla deme. Elektrik su çok gelir.
Ama elektrik su çok geliyor, sen ödeyemiyorsun baba.
Tamam sus. Ama elektrik suyu çok geliyor baba. Sen ödeyemiyorsun.
Benim lafımı söyle Öykü.
Elektrik suyu mu?
Öykü.
Üç.
Haklısın. Öykü hemen buraya gel kızım.
Ben duşa girmeyecektim baba, oraları yıkacaktım.
Poyraz'ın lafı var mıydı orada?
Bir dakika bir dakika.
Baba yanına avlu almıştı.
Bak orada sen hemen lafa atlayacaksın Poyraz.
Evet. Hayır baba, yanına havlu almıştı.
Hadi. Bir, iki, üç.
Baba ben duşa girmeyecektim ki oraları yıkacaktım.
Hayır baba, yanına avlu almıştı.
Evet. Tut. Benim lafım orada ne? Vallahi şu ispiyonlarınız beni bitirdi be. Ne diyorum?
Hep senin yüzünden, babamı üzüyorsun. Vallahi şu ispiyonlar beni bitirdi ya.
Bir, iki, üç.
Ulan arkadaş nasıl çocuksunuz ya? Vallahi şu ispiyonlarınız beni bitirdi be.
Bak babamı üzüyorsun, hep gidiyorum ben. Poyraz sen arkamdan geliyor.
Bir, iki, üç.
Bak babamı üzüyorsun.
Evet arkadaşlar, kamera arkasını size göstermeye çalıştık. Bir dakikalık video için ne kadar emek harcadığımızı gördünüz az çok. Şimdi birazdan videoyu izleyeceksiniz. Sizden ricam videolarımıza yorum, beğeni ve paylaşım yapmanız. Çok önemli bu içeriğin daha çok insanlara ulaşabilmesi için. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Haydar dur dur.
Şimdi video... Ne oldu Yaprak?
Videonun son halini seyretmeyecekler mi?
Ha, doğru. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun son halini seyrediyoruz.
Altı mektubunu verdiler işte. Çok saçma değil mi ya?
Ya ders konuşacaksanız içeri geçin. Beni de sinir etmeyin.
Baba ben bilgisayarda ders çalışacağım da şifresini açar mısın?
Bak şifreyi açacağım. Ama o bilgisayarda oyun oynarsan var ya, seni kötü ederim.
Tamam baba. Hadi be, bin artık arabaya.
Baba, senin oğlun G T A beş oynuyor.
Ne? Oyun mu oynuyor? Poyraz, hani ders çalışacaktın sen? Oyun oynuyorsun.
Baba ben kanalıma bakıyordum. Bak bana bak bana Öykü ne yapıyor?
Bırak sen, hadi bırak. Kalk. Kapat o bilgisayarı da.
Baba Öykü dün duş aldı. Bugün de duş alıyor.
Ne var oğlum bunda? Yıkansın.
Ama elektrik suyu çok geliyor baba. Sen ödeyemiyorsun.
Haklısın. Öykü, hemen buraya gel kızım.
Baba ben duşa girmeyecektim ki oraları yıkacaktım.
Hayır baba, yanına avlu almıştı.
Ulan arkadaş nasıl çocuksunuz ya? Vallahi şu ispiyonlarınız beni bitirdi be.
Bak babamı üzüyorsun.
Biz niye böyleyiz abla?
Şımarıklık galiba. Çocukluk yapıyoruz. Artık birer yetişkin olduk. Bu huylarımızdan vazgeçmemiz gerekiyor. Birbirimizi şikayet etmemeliyiz.
Evet, babam çok üzdük bugün.
Evet, hadi kalk gidip özür dileyelim.
Hadi gidelim.
Ne oldu? Yine şikayete mi geldiniz?
Hayır baba, senden özür dilemeye geldik.
Özür dileyecek ne var peki?
Şikayetlerimizle seni bunalttık baba.
Sizler benim tatlı belalarımsınız.